Şimdi sizlerle tek kanallı kuyruk modellerinin çözümünde kullanılan formülleri inceleyelim. Formüllerde şurada görmüş olduğunuz lambda ve mü katsayıları kullanılıyor. Lambda dediğimiz müşteri geliş oranı, mü dediğimizde servis oranını ifade etmek üzere n sistemdeki müşteri sayısını ifade ediyor. Burada kullanmış olduğumuz Pn 1 eksi, şöyle yapalım. Pn 1 eksi çarpı Pn sistemde n müşteri bulunma olasılığını, P0 eşittir 1 eksi P ile hesaplanıyor. Servislerin aylak kalma oranını, Pn eşittir P üzeri n sistemde n veya daha fazla müşteri bulunma oranını, L P bölü 1 eksi P veya lambda bölü mü eksi lambda sistemdeki ortalama müşteri sayısını ifade ediyor. Burada iki tane hani veyalar kullanıyoruz ya, isterseniz bu L'yi yani sistemdeki ortalama müşteri sayısını P bölü 1 eksi P ile ya da lambda bölü mü eksi lambda formülüyle de hesaplayabilirsiniz. İstediğiniz formülü kullanabilirsiniz demek bu. Ortalama kuyruk uzunluğu dediğimiz LQ P kare bölü 1 eksi P veya lambda kare bölü mü çarpı mü eksi lambda formülüyle hesaplanıyor. Sistemde müşterinin harcadığı ortalama zaman W eşittir 1 bölü mü eksi lambda veya büyük L bölü lambda formülleriyle hesaplanıyor. Yine müşterinin kuyrukta harcadığı ortalama zaman ise VQ ile hesaplanıyor. Bu da bunun formülde P bölü mü eksi lambda veya lambda bölü mü çarpı mü eksi lambda formülüyle hesaplanabiliyor. Yine sistem kullanım oranı yani sistemin dolu olma olasılığını da P eşittir lambda bölü mü formülleriyle hesaplıyoruz. Yani kuyruk modellerinde size verilen lambda ve mü değerlerini kullanarak aşağıdaki bu formülleri kullanıyorsunuz. Yani müşterilerin geliş oranı ve servis oranları üzerinden ve sistemdeki müşteri sayıları üzerinden sistemin boş kalma, servislerin aylak kalma oranını, sistemin dolu olma yani sistem kullanım faktörünü, sistemde ortalama müşteri sayısını o an perakende sistemindeki ortalama müşteri sayısını, sistemde oluşturabilecek ortalama kuyruk uzunluğunu, sistemde müşterinin harcadığı ortalama zamanı yani perakende mağazada sistemin müşterilerin harcadığı ortalama zamanı ve müşterilerin perakende mağaza kuyruklarında harcadığı ortalama zamanı bulabiliyorsunuz. Vermiş olduğumuz bu örneklerde, örnek problemlerinde müşteri geliş oranı ve servis oranı hesaplandıktan sonra diğer formüller yardımıyla hizmet alanların kuyruk uzunluklarını yani hizmet alan müşterilerin kuyrukta geçirdikleri zamanı, ortalama oluşturdukları kuyruk uzunluğunu, sistemin ortalama bu kuyruklarda ne kadar müşterilerin olduğunu tüm verileri hesaplayarak yeni bir kasa açalım mı açmayalım veya kaç tane kasa açalım onların hesabını yaparak müşteri memnuniyetinin sağlanması gerçekleşebiliyor. Bununla ilgili örnekleri de diğer dersimizde çözeceğiz.